Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Sofya. Bugün sizlerle birlikte Kıbrıs'tan aldığım atıştırmalıkları deneyeceğiz. Bu video için gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü yemek yemeye bayılan bir insanım. O zaman hadi şimdi başlayalım. Çünkü e, heyecanlı olduğum için beklemek istemiyorum. Boş boğazlık yapmayacağım. Başlıyoruz. <laughs> Nereden başlasam bilemedim açıkçası. Ama kameranın açısı şu an çok kötü. O beni rahatsız etti arkadaşlar. Bir saniye kameranın açısını düzeltip geliyorum. Artık daha iyi bir açıya sahip olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Hadi şimdi başlayalım. Ee, yani şimdi şöyle bir şey var. Ben başlayacağım ama <laughs> bu video açıkçası birazcık daha çikolatalardan ibaret olacak. Çünkü şu an masaya baktığımda çikolatalar görüyorum. Sadece çikolata var neredeyse. Neyse, bozuntuya vermiyoruz ve <laughs> o zaman Kıbrıs'tan aldığım çikolataları deniyoruz. Evet, ilk öncelikle hangisi denemek, hangisini denemek istiyorum? Denediğimi deneyim. Dene, dene...
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet.
<laughs> De, denediğim bir çikolatayı göstereyim arkadaşlar. Çünkü ben bunu dayanamayıp yedim. <laughs> Şimdi burada böyle bir çikolata var. Ee, zoomlarım. Evet. Ritter Sports'un e, naneli çikolatası. E, arkadaşlar şimdi bu çikolatanın içinde böyle e, nane diş macunu gibi bir şey var. Ve gerçekten tadında diş macunundan hiçbir farkı yok. Ama yiyorum. <laughs> Ne? Nefesimizi açtığımıza göre devam edebiliriz. Bakalım bakalım. Sonra şimdi neyi deneyeceğiz? Şu götten deneyelim. Ee, Macadamia cookie diyor. Şöyle göstereyim. Evet. Zoomlamama gerek kalmadı. Birazcık daha hareketli bir şekilde seçersem, ay çekersem zoomlamama gerek kalmayacak edit yaparken. Evet arkadaşlar, deniyorum şimdi. Nasıl açılacağını çözemediğim için yırtma yöntemini kullanıyorum. Yırtmam gerekiyordu bence bu arada. Öyle bir ambalajı vardı. E, tabii e, Almancıların meşhur çikolatasıdır şu götten. Ben Almancı değilim. Kıbrıs'tan geldim ama aldım. Bu Türkiye'de var mı bilmiyorum. Şu götten gördüm ama Macadamia Cookie'yi görmedim. Onun için aldım. Aa, hepsi kırık. Aa. Neyse, deniyoruz şimdi. Böyle bir kare. Bu arada bunlar kendiliğinden kırık bence. Annemden makas takviyesi geldi.
İçini göstereceğim. İç dolgusu gerçekten çok güzel ve aynı zamanda tadını çok beğendim. Çok tanıdık bir tat aslında ama neye benzettiğimi çözemedim. Yine de gerçekten çok güzel. Yedim ve gerçekten çok beğendim bu çikolatayı. Şimdi su alacağım çünkü ikinci çikolatadan baydı. Bir su takviyesine ihtiyacım var. Su hayattır arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi burada bir çikolatamız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçinde badem, pralin ve tuzu tereyağlı karamelli cips ile doldurmuş sütlü çikolata diyor. Akıcı okuyamadım, bir daha okuyorum. Badem, pralin ve tuzu tereyağlı karamelli cips ile doldurmuş sütlü çikolata. Afili afili yazmışlar. Şimdi tadına bakıyoruz. Cipsli çikolata. Çok yumuşak. İç dolgusunu göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi yiyorum. Hmm. Çıtır çıtır ediyor. Tadı gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Karamelli çikolata sevmiyorum ama bunu çok sevdim. Cips dedikleri de krokan tarzı bir şey sanırım. Çünkü çıtır çıtır ediyor. Tuz tadını hissetmiyorsunuz. Sadece karamel. Ama gerçekten çok beğendim. Hmm. Şimdi bir içecek deneyelim. İçecek içmeye ihtiyacım var. yedi gün birazcık daha heyecansız bir şey. Onun için bununla denem başlamak istiyorum. Arkadaşlar, mandalinalı yedi gün. Türkiye'de var mı bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Ee, varsa da hiç görmedim. Onun için aldım. İnşallah yoktur. Of, tıs etti. Dolduruyorum, rengini görelim. Normal turuncu yedi gün rengi.
Çok tanıdık bir tat. İsmini, markasını, ismini, cismini çok net bilmiyorum. Şuraya görselini koyacağım. Tadı birebir aynı. Eğer bu Türkiye'de yoksa. Emin değilim arkadaşlar. Zaten Kıbrıs'taki çoğu şey Türkiye'de vardı. Yani ben böyle ufak tefek görmediğim şeylere anne bak bu Türkiye'de yok deyip aldım. Onun için şu an önümdeki şeylerin e, Türkiye'de satılma olasılığı yüksek. Anneme şöyle, anneme karşı şöyle bir mentalim vardı. Anne markete gidiyoruz. Türkiye'de olmayan abur cuburları almam lazım. YouTube videosu çekeceğim. <laughs> Böyleydi. <laughs> Ve bulduklarımı aldım yani. Neyse. Oh çok şükür yarabbim.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Şimdi burada Biskrem'in stickleri var. Şöyle göstereyim. Bunu deneyeceğim. Aa!
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Türkiye'de e, yok eminim. Yani hiç yemedim, emin değilim. Ama yok yani. Bana ne olmasın. Arkadaşlar, hayal kırıklığı. Rengine bakın. Paketteki rengine bakın. Burada çok daha iştah açıcı gözüküyor. Yere düşürdüm bir tanesini. Neyse deniyoruz. Bayat bu. Hmm, beğenmedim. Hem bayat hem de çok un un. Hmm. Kurabiye tadı alıyorsunuz. Çikolata tadı almıyorsunuz. Ayrıca iç dolgusu da dalga geçer gibi insanla. Bu ne arkadaşlar? Görmüyorsunuz değil mi? Böyle minnacık bir şey. İp kadar arkadaşlar. Beğenmedim. Ee, bakın üfleyebiliyorum. Görüyor musunuz? Bakın kanıtlayacağım şimdi size. Umarım sesini duymuşsunuzdur. Alüminyum folyoyu pek oynatmadı ama üfleyebiliyorum bayağı ve içi bomboş, bayat, hiç beğenmedim. Çok kötü bir tadı var.
Aç olsam muhtemelen beğenirdim arkadaşlar. Onun için bu videoyu tok çekiyorum. Değerimi bilin. Aç olsam çünkü buradaki her şeyi beğenecektim. Ondan eminim. Neyse. Çikolatalardan devam edip çikolataları bitirmek istiyorum. Ki ee, sona tuzlular kalsın. Arkadaşlar şimdi buradan uçuyordu. yüzde seksen iki oranında kakao içeren bir çikolata. Aa, ters tutuyorum. Bir çikolatamız var. Evet. E, içinde de badem var. Tadının iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü ben bitter çikolata severim. Ama şimdi bir acılık oranı test edeceğiz. Hani mesela bitter çikolata sevenler de yiyebilir mi? Ay, sevmeyenler de yiyebilir mi? Baya büyük, kafam kadar. Evet, şöyle bir dilim geldi. İç dolgusu iyi, iyi sayılabilir. Bakın yani böyle tüm tüm bademleri var. Küçük bir dilim yemek istiyorum. Onun için bunu yiyeceğim. Şimdi yorumlarım şu yönde. Ee, şeker yok. Tamamen şekersiz bir çikolata bence bu. Ve varsa da şeker çok azdır yani. Badem tadı çok baskın geliyor. Bademlerin hissiyat çok güzel. Ee, acı. Bitter çikolata sevmeyenler yemez. Zaten bitter çikolata sevmiyorsanız üstünde koskocaman seksen, yüzde seksen iki kakao yazan bir şey de almazsınız. Ama bitter çikolata olarak bakacak olursanız çikolatası kaliteli bence. Kakao tadı buram buram geliyor. Çok beğendim. Ben bunu yerim. Aralarından en beğendiğim bu olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Ya sen şimdi bize yüzde seksen iki oranında kakao olan çikolatayı gösterdin de ben o kadar kakaoyla doymam, bize yüzde doksan oranında kakao lazım diyorsanız alacağınız çikolata. Şöyle göstereyim bunun ambalajını. Bayağı şık bir ambalajı var. Extremely Dark Chocolate yazıyor üstünde de böyle. Şov yapmışlar. Neyse. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dilde de ee, içerik listesi vermişler. Tabii ki de Türkçe yok. Çünkü Türkiye'ye ithal ediliyor ve neden olsun değil mi? Neyse. Şimdi bunu deniyoruz. Böyle incecik bir şey aslında. Ee, gramaj ve her şey açısından bu daha uygun bu arada.
Şimdi bunu deniyoruz. Tabii bunun kakaosu daha yüksek, çok olduğu için fiyatı artar mı? Onda da badem var kardeşim. Neyse. Oh. Sevmediğim bir görüntü. Hiç hoş olmayan. Arkadaşlar rengi e, şey olmuş. Nasıl anlatayım? Tırnağımla kazıyacağım. Anlayabilirsiniz. E, çikolataların üstü böyle beyaz tabaka tutar ya. Bakın kazıdım. Öyle bir şey olmuş. Neyse. Deneyeceğim. Yine de, yine de deneyeceğim. Arkadaşlar ağzımda eriterek yedim. Öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çikolata yiyor gibi hissetmiyorsunuz. Sanki bir tatlı kaşık kakaoyu almışsınız da ağzına dökmüşsünüz böyle eh diye yalıyorsunuz gibi hissediyorsunuz. Tamam, kakao tadı çok yoğun ama gerçekten çikolata gibi değil. Bana haz vermedi. Ayrıca şu görüntüden de puan kırıyorum yani. Paketlemesi kötü. Onun için. Arkadaşlar şimdi e, bu zamana kadar Türkiye'de satılıp satılmadıklarından emin olmadığım şeyler vardı. Ama şu an e, emin olduğum bir şey var. Bunlar Türkiye'de satılmıyor. E, bir de bir tane daha Capri-Sun vardı. O da Türkiye'de satılmıyordu. Şimdi bu ne? Bu ne arkadaşlar? E, Zurna Boy Capri-Sun. E, zurna demeyelim de X-Large diyelim. E, zurna boy Amerikanlara çıkarılan bir litrelik Capri, Capri-Sun'dır. Olsun, şimdi tadına bakacağız. E, ben bundan başka çeşidinden içtim Kıbrıs'ta ama çekmedim. E, çünkü o zaman böyle bir video fikri yoktu aklımda. Öncelikle bunun içişi çok rahat, böyle içebiliyorsunuz. Pipet var gibi. Pipeti yok ama. Neyse. Şimdi döküyorum. Tadına bakmış oldum bu arada. E, rengine bakmak için döküyorum. Evet. E, kitli kapak. E, kitli mi kapak denilir? Bilmiyorum ama ayrılmıyor işte kapağı. Kaybetmiyorsunuz yani. Avantaj. Neyse, rengi böyle arkadaşlar. <laughs> İçtim. Tadı hakkında da şöyle yorum yapayım. E, meyveleri şu şekilde. Ananas tadını çok yoğun hissediyorsunuz. Bence ekşiliği falan tam oranında. Ee, gerçekten güzel. Bu Türkiye'deki multivitamin gibi değil. Gerçekten değil. Ee, bunun tadı daha farklı ve bence bu bir, bir tık daha şekerli. Türkiye'deki daha ekşi. Ee, ben çok seviyorum. Keşke Türkiye'de de bu boy Capri Sun satılsa. Ben alırdım açıkçası. Bence çok güzel. üç yüz otuz milim. Şişesi falan da çok tatlı değil mi arkadaşlar yani? Baksanıza şuna. <laughs> Neyse. Capri Sun'ı çok beğendim. on üzerinden on. Benim içecekle aramda kurduğum bağ falan. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada neyimiz var? Heh. Bunun da Türkiye'de olmadığından eminim. Çünkü biliyorsunuz ki zaten Türkiye'den Pringles'lar kalktı. Bu Pringles arkadaşlar. Ama neli Pringles biliyor musunuz? Siz alışmışsınızdır klasik tatlara. Ben karidesli Pringles yiyince şaşırdınız. Yiyemeyeceğim. Bu gidişle açamıyorum. Ee, siz karidesli Pringles yiyince şaşırmışsınızdır falan filan. Bir boş yapacaktım. Yapamadım da. Neyse. O. Koku izlenimi hoş değil. Öncelikle. Neyse. Pringles'ımız var. Karidesli. Pringles yeme adeti diye bir şey vardır bu arada. O da nedir biliyor musunuz? Önce bunu alacaksınız. Ördek yapacaksınız. <laughs> Psikolojim bozuk. Ben ne yapabilirim? Neyse. Böyle bir Pringles. İşte bu be. İşte bu. İyi ye. Çok kibar söyledim repliği ama neyse. Gerçekten çok güzel bu arada. Çok sevdim. Ee, şöyle göstereyim. Gösterdiğimi hatırlamıyorum. Göstermiş de olabilirim. Bence tadı çok güzel. Basit bir cips değil. Hafif tavuk tadı alıyorum. Garip bir şekilde. Yani deneyin diyeceğim ama deneyemeyeceksiniz. Onun için geçmiş olsun. <laughs> Bir fırsatınız olursa denemelisiniz bence. Ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Öyle. Çok bir yorumum yok. Pazarlamacı değilim burada. Reklam da yapmıyorum. Yani sevdim. Bu kadar. <laughs> Neden böyle atar yaptım şimdi hiçbir fikrim yok. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim o zaman arkadaşlar. Görüşürüz yani. Kanalıma abone falan olun. Videoyu da beğenin. Beğenirseniz çok mutlu olurum. <laughs> Bay bay. Çok garip bir bitiriş oldu. Sonlara doğru niye böyle laubalileştim bilmiyorum ama.
Hoş görün. Bay bay.